Bugün evde çürümekte olan malzemelerle turşu yapmaya karar verdim. Bu ilk defa yaptığım turşu olacak ama önce şu havuçlara bir bakın. Koca ayının rüyasında gördüğü havuçlara benziyor. Lahana vardı evde, beyaz lahana. Lahanayı orta boylarda doğradım. Daha sonrasında ise karnabaharı dal dal ayırdım. Karnabahar az olduğu için de bidon dolmadı. Dolmadığı için de üzerine domates koydum. Domatesleri şu şekilde kök kısımlarına çarpı atıyorum ve kenarlarına çizikler atıyorum. Bu şekilde içine limon ve sirke daha iyi giriyor. Daha iyi eriyor turşuda. Ama turşu kurarken dikkat edilmesi gereken bir kural da malzemeleri iyi yıkamak. Çünkü malzemelerin içindeki bakteriler turşuyu eritebiliyor. Daha sonrasında ise üzerine domatesleri de ekledim. Gördüğünüz gibi domatesleri. Daha sonrasında böyle evde biberler vardı. Biberlerin de böyle göründüğüne bakmayın. Gerçekten dışı seni içi beni yakar dediklerinden içi çok acı. Şu an ellerim hala acıyor. Acı bibermiş. Onları da böyle uzunlamasına ve bazılarını da kısa olmak üzere dörde ayırdım bu şekilde. Bazıları kısa, bazıları uzun. Bunları yıkadım. Güzel bir şekilde içindeki o şeylerini aldım, tohumlarını. Yoksa yani çok daha acı olabilir. İçindeki tohumlarını almazsam bayağı acıymış çünkü. Üzerine iki tane daha domates ekliyorum ve tarifine geçiyorum sirkenin yapılışını. Sirkenin yapılışında üç su bardağı sirke kullanıyoruz. Ben bir buçuk su bardağı elma sirkesi, bir buçuk su bardağı ise üzüm sirkesi kullandım. dört yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyoruz ve bir yemek kaşığı da limon tuzu. Benim bu birazcık daha şey olduğu için, içi dolmadığı için malzemeli, buna birazcık daha ölçüleri kafama göre azaltarak yaptım. Üzerinin kalan kısmını tamamını suyla kapatıyoruz. Bayağı da zor doluyor suyla. Döke döke bir sürü su döktüm. Ve gördüğünüz gibi turşularımız son olarak hazır. İki hafta sonra yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.